Evet arkadaşlar, yeniden bir video çekiyorum bak. Şu an yine dışarı çıktım. Burası yine Amerikan Port'ta. Amerikan kıtası ama Fransa'ya ait bir ada burası. İsmini de getiremiyorum yani, söyleyemedim şimdi. Şimdi gemiye giriyorum arkadaşlar. Şimdi geminin bak bir ön tarafından giriş var. Bir de arka tarafından giriş var. Benim kabin arka tarafta. Daha yakın olduğu için arka taraftan gireceğim. Şu an hava da güzel yani, böyle güzel bir esinti var. 2 ay sonra çıktım işte. 2 aydır çıktım yoktu. Hiç karaya inmedim. Şimdi gemiye bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kocaman bir şey. Bu da su istasyonu. Tabii bazen burada da çalışıyoruz. Bu şeyden gelen misafirlere su ikram ediliyor. Ben de çok susadım ama şimdi benim almam da etik olmaz yani. Burada arkadaşlar çalışıyor. Şimdi az kaldı, hemen kabine gireceğim zaten. O yüzden gerek yok. Kurşua, Kurşua ya Kurşua öyle bir isimdi yani ismi. Gördüğünüz gibi güzel bir ada. Kocaman büyük bir ada. Şimdi burada New York'a gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi Karibiyen adaları bitti. Karibiyen'de artık seyahat yok. New York, New York'tan Kanada. Kanada, New York gidip gelecek işte her hafta. Ama ben Türkiye'de olacağım o zaman. Bir dahaki gemim de bu değil zaten. Değişiyor. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Ben kapıya geldim. Giriş yapacağım şimdi. Sahili falan da güzel. Görüşmek üzere.